Canlı yayında hazırlık içindesiniz.
Hı hı.
Bunu biraz anlatır mısınız?
Evet.
Seyircilerimize gösterir misiniz?
Şimdi tabii az evvel de ifade ettim ya, Türkiye ne zaman düze çıktıysa bu dönemlere şöyle baktığımız zaman bunlar tek parti iktidarları olmuş. bin dokuz yüz elli altmış arası yine aynı şekilde Menderes hükümetleri dönemi, bin dokuz yüz elli altmıştan sonra bin dokuz yüz altmış beşte Süleyman Demirel'in tek başına iktidarı, arkasından Turgut Özal'ın iktidarı, arkasından da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iktidarları dönemi ve şu anda da Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun sürdürmüş olduğu dönem. Bu dönemlerin ortak özellikleri var. Şimdi ben buraya gelirken bugün aslında biraz bunları araştırdım ve bu gazete e, manşetlerinde neler var, yani o yıllardaki gazete manşetlerinde neler var, e, onları gördüm ve aslında bugün oluşturulmaya çalışılan algı operasyonunun bir anlamda arka planını da çok iyi görmemiz anlamında çok önemli bu. Daha evvel de söyledim, bugün bir kez daha söylüyorum. Devletler arasındaki mücadele adeta bir satranç maçına benzer. Şah mat olunca oyun biter. İstediğiniz kadar taşınız olsun, hiç önemli değil. Türkiye'nin bu istikrarlı dönemlerinde hangi siyasi lider çıkmış ve bu siyasi liderler memleketleri için en güzel çalışmaları yapmışlarsa o dönemde de bunları yok etmek isteyen dışarıda uluslararası güçler olmuş ama bunların içeride de işbirlikçileri olmuş. Bunlar el ele vermişler, yeri gelmiş gazete manşetleriyle vurmaya çalışmışlar. Yeri gelmişler kendi oluşturdukları sözüm ona sivil toplum kuruluşlarıyla vurmaya çalışmışlar. Bir takım e, kliklerle vurmaya çalışmışlar ama hep daima bir karalama kampanyaları. Bu rahmetli Menderes'e yapılmış ve bu Turgut Özal'a yapılmış. Merhum Necmettin Erbakan'a yapılmış döneminde ve şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yapılıyor. İsterseniz şöyle paketi biraz açalım.
Evet, evet buyurun.
Neler var bu pakette bir bakalım. Bakınız burada bin dokuz yüz elli yedi yılında yayınlanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında olduğu Ulus Gazetesi. Ve burada görüldüğü gibi bin dokuz yüz elli yedi, yani merhum Menderes'e darbe yapılmadan üç yıl önce diyor ki Demokrat Parti'nin tuttuğu yol bir diktatörlük yoludur. Diktatörlükten başlamışlar. Şimdi diktatörlükten başlamışken yine bin dokuz yüz doksan ikideki bir başka gazete, Tercüman Gazetesi yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan iki. Diyor ki Özal Türkiye'de ne yapmak istiyor? Yine aynı şekilde bakın bugünkü gazetelerin o günkü nüshalarına bakıyoruz. Yine Özal'la alakalı bin dokuz yüz doksan iki yılının on iki Ocağı'ndaki bir başka gazete, Hürriyet Gazetesi'nin baskısı alışkanlıklarından vazgeçmiyor. Özal Tek adam olma hevesinde gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz doksanda yine bugün yayın hayatında olan bir başka gazete Milliyet Gazetesi. Milliyet Gazetesi'nin manşeti: bu iş diktatörlüğe gidebilir. Yine devam ediyoruz İdris Bey. Bunlar bu şekilde devam edip gidiyor. Yine bir başka Hürriyet Gazetesi manşeti yirmi bir Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz ve burada da yine aynı şekilde manşette Özal sivil diktatör. Şimdi aslında burada dikkatinizi çeken bir husus şu. Bugün aynı manşetler aynı gazetelerde yine atılıyor. Aynı gazetelerde aynı manşetlerin atılmasının arkasındaki sebep işte bugünün şahını mat etmek. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet başkanı konumunda olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı mat etmek. Aynı oyunları tekrar tekrar oynadıklarını birçok gazete kupürleriyle burada görmemiz mümkün. Şimdi çok enteresan bir manşet daha var sırada. Yine bu da Hürriyet'in bir manşeti beş Temmuz bin dokuz yüz doksan iki yılında. beş Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide Cumhurbaşkanı Özal'a yöneltilen o karalama kampanyaları belli bir seviyeye ulaşıyor ve artık ondan sonra Özal indirilsin diye kampanya yapılıyor. Hürriyet sordu. Manşete bakınız. Özal için ne düşünüyorsunuz? Hürriyet soruyor. Hürriyet cevabını veriyor ve manşete de bunu çekiyor. yüzde elli dokuz da indirilsin. Özal gibi bir kimseye, Özal gibi naif bir siyasetçiye bunlar söylenen sözler ve söylenen hadiseler. Şimdi yine aynı gazete yayınlarına çeşitli şekillerde günümüzde de daha yakın tarihli bir gazete bu. Devam ediyor. yirmi beş Kasım iki bin on ikide de yine Darbeci Özal manşetiyle çıktı gazete. Yine aynı haberleri farklı bir şekilde veriyorlar. Şimdi oyun yine devam ediyor. Biliyorsunuz Türkiye'de hiç kuşku yok ki Türkiye'nin gelişmesini isteyen liderlerden bir tanesi de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı. Necmettin Erbakan bin dokuz yüz doksan altıda İdris Bey iktidara geldiğinde Türkiye'deki ekonomik bağımsızlığı sağlamak için çok önemli bir adım attı. Dedi ki ilk defa denk bütçeyi yapacağız. Ve yaptılar da. bin dokuz yüz doksan yedi yılının ilk üç ayı denk bütçe hedefleri tuttu. Türkiye'de uzun yıllar sonra ilk defa denk bütçe yapacağız diyen Necmettin Erbakan'la alakalı Süleyman Mercimek davaları, çeşitli şekillerde karalamalar ve neticesinde kayıp trilyon davasıyla yargılandı ve kendisine Hırsız yaftası vurulmak istendi. Ve o cezayı aldıktan sonra ölene kadar devam eden hapis cezasının manşetini aynı gazetede görüyoruz. on beş milyon liralık borcu ailesi ödeyecek diyor. Yine aynı şekilde bakın günümüze geldiğimiz zaman hani dedim ya, uluslararası güçler, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın üst akıl diye ifade ettiği, işte Alman Bild dergisi son günlerde çıkardığı bir, son zamanlarda son çıkardığı bir kapağına bu şekilde manşet çekiyor. Diktatör. Adeta Hitlervari bir görüntü meydana getirmişler. Bu karalama kampanyaları yine bir başka şekilde devam ediyor. Bakın ne kadar çok benziyor birbirine. Bir zamanların kudretli demokratlarından ama şimdi demokrasinin tam karşısında yer almış isimlerden birisi Hüsamettin Cindoruk. <clears throat> Cumhuriyet Gazetesi'nde on dört Ocak iki bin onda aynen Özal'a yaptıkları gibi. Gücü yetse diktatör olacak diyor. Bakın aynı şekilde karalama kampanyaları Özal zamanında da yapılıyordu. Adnan Menderes zamanında da yapılıyordu.